Şimdi bu Müslümanları serbest bıraksak, bunlar dinini devletin denetiminden geçmeden öğrendiklerinde istemediğimiz şeyler öğrenirler. Sonra örgütlenirler. Sonra derler bu başımızdaki şeyin ne, bizimle ne alakası var derler. Bu bizim için tehlike oluşturur. Olaya, Diyanete dini bir hizmetten çok bir güvenlik hizmeti olarak bakmanız lazım. Biz Diyanet vasıtasıyla halkı, işte camileriniz açık, hocalarınız var, daha Allah'tan ne istiyorsunuz? Hocalar bizim hazırladığımız hutbeleri halka verirler. Bizim tehlike dediğimize tehlike, bizim kötü dediğimize kötü, iyi dediğimize iyi derler. Buna rağmen birileri hocalara kanmaz, vaizleri takmaz da illa din adına şunu istiyorum, bunu istiyorum dedikleri zaman bu sefer emniyet güçleri, jandarma, bilmem kolluk güçleri devreye girer. Onların işi kolay olur. Çoğunluk bu şekilde teskin edildikten sonra öbürleri. Dolayısıyla bir müftiye bir emniyet müdürü kadar ücret verilmesi, maaş verilmesi, daha üstünde verilmesi hakkıdır diyorlar. Çünkü onun sağladığı güvenlik hizmetini küçümsememek lazım.
Zifiri karanlığa mahkum yürekler, kar beyaz hakikati fehmedemezler.